Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Intelsat patladı. Uluslararası uydu haberleşme hizmetleri veren Intelsat'a ait otuz üç E uydusu parçalara ayrıldı. Boeing tarafından üretilen ve Ağustos iki bin on altı tarihinde fırlatılan uydu, Boeing'in yedi yüz iki M P uydu tasarımı üzerinden inşa edilen bir haberleşme uydusu. altmış derece doğu konumunda yer sabit yörüngede çalışması için fırlatıldıktan yaklaşık iki hafta sonra uydunun manevra iticilerinde sorun yaşandığı açıklandı. Bu problem nedeniyle uydu servise üç ay geç başladı. Ve daha önemlisi, eksik itici ile manevra yapmaya çalışmasından dolayı uydunun görev ömrünün en az yüzde on azaldığı hesaplandı. Ancak uydunun yaşadığı problemler bununla da sınırlı kalmadı. Göreve başladıktan altı ay sonra uydunun itki sistemlerinde yaşanılan bir başka problem nedeniyle otuz üç E'nin yörüngede sabit tutulması için harcanan yakıt sarfiyatının arttığı, bu yüzden de uydunun görev ömrünün en az üç buçuk yıl daha düştüğü açıklandı. Bir süre ek sorun çıkmadan görev yapan araçla ilgili son olarak on dokuz Ekim tarihinde uydu ile haberleşmenin koptuğu haberi yayınlandı. Intelsat, iletişim kesintisinin sebebinin ne olduğunun araştırıldığını ve sorunun en kısa sürede çözüleceği hakkında bir açıklama yapsa da daha sonradan dünya yörüngesindeki nesneleri takip eden pek çok kamu ve özel kuruluş uydunun parçalara ayrıldığını tespit ettiklerini dile getirdi. Intelsat otuz üç E'nin en az seksen takip edilebilir parçaya ayrıldığı gözlemlendi. Ayrıca dağılan parçaların yayılım şekli ve hızı incelendikten sonra bu parçalanmanın bir dağılmadan çok patlama şeklinde gerçekleştiğine karar verildi. Son yapılan gözlemlerde dağılan parçaların dünya genelinde uydunun görev yörüngesi yakınlarında dağıldığı tespit edildi. Yaşanılan bu patlama Intelsat ve Boeing'in karıştığı ilk olay değil. otuz üç E'nin kardeşi olan ve aynı yedi yüz iki uydu tasarımı üzerinden geliştirilen yirmi dokuz E uydusu da Nisan iki bin on dokuzda manevra iticilerinde sızıntı ve performans sorunları yaşamıştı. İlerleyen günlerde ise uydu servis vermeyi kesmişti. Yapılan yer gözlemleri sonrasında yirmi dokuz E'nin çevresinde pek çok enkaz ile birlikte yuvarlandığı ve konumundan kaydığı tespit edildi. Olay sonrası yapılan açıklamalarda kazanın sebebi olarak mikrometeor çarpışması veya güneş fırtınaları nedeniyle kontrolün kaybedilmesi açıklaması yapılmıştı. Ancak otuz üç E'nin de parçalara ayrılması sonrasında bu açıklamanın doğruluğu da artık sorgulanıyor. Boeing uzay ve çalışmalarında yaşanılan problemler son zamanlarda sıkça gündem olmakta. Bu durumdan rahatsız olan Boeing yönetiminin şirketin uzay çalışmalarında zarar ettiği sabit fiyatlı sivil uydu ve insanlı seyahat birimlerini satma planları yaptığı söylentileri dolaşıyor. Firmanın yüksek gelir elde ettiği, masraflar artı kar şeklinde çalıştığı askeri uydu ve S L S roketi gibi projeleri ise bünyesinde tutmaya devam edeceği de söylentiler arasında.
Bu hafta planlanan uzay uçuşları. Bu hafta kalkış tarihi yayınlanmış altı uçuş bulunmakta. yirmi dokuz Ekim Falcon dokuz Starlink görevi. Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Vandenberg uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. yirmi dokuz Ekim Long March iki F Shenzhou on dokuz görevi. Çin'in Jiuquan fırlatma merkezinden gerçekleştirilecek olan seferde Çin Uzay İstasyonu'nda görev yapacak olan üç astronot uzaya çıkartılacak. otuz bir Ekim Falcon dokuz Starlink görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. otuz bir Ekim Soyuz görevi. Rusya'nın Plesetsk Kozmodromu'ndan gerçekleştirilecek olan seferde içeriği açıklanmayan uydu ya da uydular uzaya çıkartılacak. üç Kasım H üç Kirameki üç görevi. Japonya'nın Tanegashima Uzay Merkezi'nden gerçekleştirilecek olan seferde Japon ordusuna ait haberleşme uydusu yer sabit yörüngeye çıkartılacak. dört Kasım Falcon dokuz Starlink görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. Uzay Gemisi Dünya'yı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Teşekkür düğmesine tıklayarak ya da katıl butonu ile kanalımızı destekleyebilir. Uzay ve uzay teknolojilerine ait videolarımızı kaçırmamak için abone olabilirsiniz.